Fıçıda yaşayan bir filozof düşün. Ne para derviş, ne ünvanlara. İşte karşınızda Diyojen. Milattan önce 4. yüzyılda yaşamış Kinik felsefesinin kurucusudur. Ona göre mutluluk doğaya uygun sade bir yaşamla mümkündü. Zenginlik ve güç insanı yozlaştırırdı. Bir gün Büyük İskender onunla tanışmak istedi. Diyojen güneşini kapatan İskender'e sadece şunu söyledi: "Gölge etme, başka ihsan istemem." Bu söz onun özgürlüğe ve sade yaşama verdiği önemin en büyük kanıtıydı. Diyojen'in felsefesi bize hala bir şey hatırlatıyor. Gerçek mutluluk sahip olduklarımızda değil, onlara ihtiyaç duymamamızdadır.